İşte din tüccarlarının yaydığı ve insanları kandırmak için kullandığı bazı hurafeler. Şeyhim Allah'tır diyen mürit. Rüyamda Allah'ı gördüm, üzerinde sizin giydiğiniz hırka vardı, yüzünü gördüm, yüzü sizin yüzünüzdü. Cennette bana komşu olmak için para bağışla. Bazı sahte şeyhler ve din tüccarları, müritlerinden yüklü bağışlar alabilmek için kim bana şu kadar para verirse, cennette benim yanımda olacak gibi yalanlar uydurur. Oysa cennete girmek para ile değil, iman ve salih amellerle mümkündür. Falan kişinin elini öpersen günahların silinir. Bazı sahte şeyhler, müritlerine kendi ellerini öptürerek onları günahlarından arındırdıklarını iddia ederler. Oysa İslam'da günahlardan arınmanın yolu samimi tövbe ve Allah'a yönelmektir. Bir insanın elini öpmekle günahlar silinmez. Benim ayakkabılarımı giymek seni belalardan korur. Bazı tarikat liderleri giysilerinin, ayakkabılarının veya bastonlarının müritlerini kötülüklerden koruyacağını iddia eder. Oysa İslam'da korunma, dua ve Allah'a sığınma ile olur. Bir insanın eşyası kimseye fayda sağlayamaz. Şeyhin yüzüne bakmak ibadettir. Bazı sapkın cemaatlerde şeyhin yüzüne bakmanın insanı cennete götüreceği ve ibadet yerine geçeceği söylenir. Oysa İslam'da ibadet Allah'a yapılır, bir insanın yüzüne bakmak sevap kazandırmaz.